Videoda yanlışlıkla videoyu bitirdim. O yüzden bunu iki parttan oluşturacağım. Evet ve son kısımlara geldik. Ve evet, elini ekleyebiliyoruz. Nasıl yaptığımı gördüğünüz gibi. Zincir parçası. Bu. Bir de bu. Altı da şöyle. Ben de <laughs> nasıl böyle olduğunu bilmiyorum ama çıkıyor. Çok çıkıyordu. Ondan dolayı da altına böyle şu parçanın zincirsiz hali ve deliği olmayandan koydum. Ve şimdi ve sonuç böyle oldu. Ama çok hareket ediyor. Ve evet, tartabiliyor. Tartabiliyor derken yani taşıyabiliyor. Ama kopacakmış gibi hissediyorum ama neyse ne. Evet. Bugünkü sistem tam 50 like ya da 10 fark etmiyor. Bir 5 500 abone. Ama ilk önce 100 olacağım. Sonra 200 100 ilerleyeceğim yani. Ama bu videoya 10 like ya da 500 like atabilir misiniz? Lütfen. Hatta belki Gürcistan'a gidip orada birkaç tane ninjago seti alacağım. Hep de yeni seriden. Alacağım setler pek de belli değil. Gider miyim, gidemez miyim? Ben birkaç tane söyleyeceğim. 2 tane 4 bol seti. Spinnerlar. Forback. Sora'nın şu eşleri. Bak, eşleri ne ya? İşte robotu. Wildfire'ın eşleri. Belki. Belki alabilirim. Hemen havalanmayın. Ve bir de ya da daha fazla söylemeyeceğim. Belki söylediğim şeyler gerçekleşemeyebilir. Ya da gerçekleşebilir. Değil mi? Olmazsa özür dilerim.
Ha bir de bu seride ben de olacağım. Televizyon şovunda değil. Kendi yaptığım seride. Sora'nın yerine ben geçeceğim. Eren'in kankası olacağım. Neyse. Hadi görüşürüz. Ben kaçar. Ne şöyle ay kaçıyorum. Bitti.